Merhaba arkadaşlar, bugün Modlu Survival'ın ikinci sezonuna başlıyoruz. Birinci sezonda crash yedim, o yüzden mecburen yeniden başlamak zorunda kaldım. Birinci sezonda 32 mod vardı, bunda 20 mod var. Yani niye bu kadar şey ben de bilmiyorum. Çünkü birinci sezonda ben bayağı bir mod indirdim. Hiçbirinde donma falan olmadı. Ama bunda hep yani şey oldu. Nasıl desem, anlatamıyorum bir türlü. Neyse işte yani hata yedik. Bunda yani bazı değişik modlar var bunda çünkü öteki modlardan daha farklı. Mutant modu da indirmiştim ama mutant modu olmadı, kurulmadı. Neyse, yapacak bir şey yok artık, böyle yapacağız. Belki ben sonradan bölüm dışında başka modlar indiririm, bilmiyorum, belli olmaz. Neyse durdurayım ben şu dünya bir açılsın da. Arkadaşlar dünya açıldı ama suyun içinde doğduk. Ne kadar saçma bir şey. Suyun içinde spawn olduk yani, neyse. Öncelikle şu ağaçları, ooo bayağı var, iyi. Hemen şöyle. Domuz da keseceğim şimdi. Domuz keseceğim ya. Şu anda işte neyse. Şöyle 3 tane daha olsun. Dur tamamdır. Hemen şöyle bir crafting table. Dur öyle değil ya, ne yapıyorum ben? Heh, şöyle koyalım. Bunları da şöyle bir yap. Stick yapacağız. Dur böyle değil, böyle. Heh. Şöyle böyle bir tane baltamız var. Tamamdır. Şimdi bununla dibine vurunca direkt düşecek ama çok yavaş. Bir de tahta. Akşam doluyor gene. Bu arada bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Envanterde item gitmeme şeyi, çünkü lazım olacak bu bize. 6 tane miydi ya, neyse. Aa, bonus sandık açmıştık sahibi biz. Dur. İyi güzel.
Stickler de var bir sürü. Bunlar da var. Tamam, alalım bunları. Sandığın kendisini de aldım. Meşaleleri de aldım. <laughs> Hiçbir şey bırakmayacağım. İyi oldu bu bonus sandık şeydi. İlk bölümde böyle yapmamıştım. Şimdi. Hani bal kabağı. Şimdi bir dakika, ne yapacaktım ben ya? Heh, item gitmeme şeyi. Onun için arkadaşlar hilelere izin ver diyeceğiz. Bilmiyorum, böyleydi galiba. A game rule. Nasıldı o ya? Dur dur. Keep. Bekle, vardı. Inventory true. Ha, tamamdır. Böyle ölünce arkadaşlar itemlarımız gitmiyor. O yüzden daha iyi. Bu arada arkadaşlar bunda bir sürü mod var şu an. Yani mod az diyor ama yani bayağı bir mod var. Şöyle. Bu sezonda ne bileyim. Ay, ne bileyim diyorum ya. Ne diyeyim yani. Öteki sezon gibi güzel geçsin. Hemen şöyle bir kılıç da yapalım da şunları ana baca da alalım. Ay ne yapıyorum ben ya? Dur şöyle yapacaktık. Tam doğru aslında şöyle. Ya ne yaptım ben, neyse. Abi de böyle mallıklar oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Heyecandan yani. Şöyle yapacaktık. Yanlışlıkla gittik. Stick yaptık. Saçmalık. Neyse. Şunları şöyle koyalım. Domuzcuklar neredesiniz siz? Koyun da bu arada keseceğim arkadaşlar. En azından bari yatak yaparım, uyurum gece. Hemen sabah olur. Çok donuyor ve kesemiyorum şunu. Bu arada dönüşüm modu gene var. Ne? Ev mi? What? Arkadaşlar ben öteki Survival'da ev diye spawn point çekmiştim de onunla bunun ne alakası var abi? Gel bir gel. Gel nereye? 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 Oğlum gel lan. Korkma, acımayacak ha. Tamam. Bir gidelim mi? Gidelim bakalım. Abi çıkabilsem bir de. Mükemmel olacak. Şu domuzcuğu da alalım. Domuz eti yemek aramam mı? Neyse. Minecraft'tayız. Şimdi gidelim bakalım oraya. Neler varmış görürüz. İnek mi? Nerede lan inek? Hasar göstergesinde inek yazıyordu. Ya dur şu 3 tane şey çıkarmamız lazım. Bakın arkadaşlar kule Nether Kulesi. Tabi şu an üstümde hiçbir korumam yok. O yüzden gidemeyeceğim. Abi sen nasıl çıktın oraya ya? Geri zekalı seni. Yün. Acıkmaya da başladık öküz gibi. Çok güzel. Oo, gri yün.
İnek. Abi şırıp diye ses geliyor. O ne sesi diye tanıdık geliyor bana. Şu eve bir gidelim ya. Ama buradan gitmeyelim. Şunları öldürelim ki alalım, zaten ölsek bile kaybetmeyeceğiz yani. O yüzden sıkıntı yok abi. Bir hemen bir şöyle gidelim. Acıkıyorum da neyse artık. Acıkacağız acıkacağız, yapacak bir şey yok. Oğlum ha. Çıkamıyorum. Dur şuradan kum da toplayayım ki cam yapabilelim. Ve hazır madem koyun da var. İyi güzel. Ne diyeyim, alalım. Şöyle alalım şu kumları buradan hep. Kum falan bırakmayacağız. <laughs> Tamam çok güzel. Kırdık. Neyle kırdım ben onları? Kılıçla. Kılıçla da kum niye kırılır ki? Neyse. Crafting table ötede kaldı. Hiç vallahi bir crafting için gidemem oraya. Ben şu evi merak ediyorum abi. Oğlum elle vura vura daha abi ölmüyor ya. Dur baltayla patlatayım daha iyi. Ha. 64 metre bayağı yakınımızda. Şunu da hiç es geçemeyeceğim. Şöyle taş kazma varmış. Bonus sandıktan gelen. Şöyle kıralım bir. Hazır madem şeyiz. Cobblestone da alalım bol bol. Cobblestone'lar da lazım olacak bize. Sonra da kule baskınları da yaparız. Kaç tane oldu? 13. Şunları da alalım ve gidelim, yeter bu kadar. Bu bir büyük ihtimal burada hiçbir şey yok. Boş boşuna gitmiş olacağız ama neyse gidelim bakalım. Karşıya geçelim. Çünkü arkadaşlar biliyorum ya, eski survival'da spawn point, ay spawn point diyorum ya, waypoint çekmiştim. Hatta rengi de koyu mavi yapmıştım. Bakın görüyorsunuz, tek geldik ama hiç bok yok. Aynen boş boşuna geldik. Tam burası. O yüzden onu sileceğim. Ben de boş boşuna geldim ya, bir şey var sandım. Nereden siliyorduk? Buradan değil. M miydi? B M M'ymiş aynen. Waypoint off remove keep keep. Tamam sildik.
O değil, açlıktan öleceğiz ya. Neyse şunları da alalım. Zombi sesleri geliyor bile. Arkadan yalnız şu an çat çat diye girişirseler. Arkadaşlar çok şey bunu yapmak istemiyorum. Azıcık kısa keserim. Zombi falan mı yakınlaşıyor şu an? Hadi kırıl artık, kırılacaksan da kırayım şu zombi. Hadi abi. Öf, amma uğraştık be. Ha, nihayet. Zaten verdiği şeye bak, bir damla şey. Arkadaşlar ben şurada bir iki dakika durduracağım. Sonra zaten evin falan temelini atayım, sonra geri dönürüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle minik bir ev yaptık işte zaten durdurduğumda böyle bayağı. Ne? What? What? Nasıl lan? Evin içinde zombi spawn olmuş. Oha. Ne yapacağız? Vallahi ölebilirim şu anda. Çok riskli bir şey yapıyorum ama. Lan öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Allah kahretmesin, öldük lan. Neyse. Envanterdeki eşyalar gitmiyormuş. Ta ben neden burada doğdum? Evet, ilk doğduğumuz yer. Şunu alalım o zaman. Şu eve bir gidelim de bir spawn point ne çekeceksem çekeyim oraya. Ben de arkadaşlar eve gideyim, gene başlatırım çünkü çok sıkıcı geçecek. Şu hayvanları daha keserim. Arkadaşlar tekrardan başlattım. Demin ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok yani. Birden zombiler bastı evin içinde. Yani yoklardı aslında. Birdenbire zombiler bastı evi. Çok tuhaf bir şey oldu. Neyse. Şimdi ve vape çektim spawn point. Şöyle maden değil aslında ya. Direkt öyle karşıma çıktı, birkaç tane ruby de yaptık. Şimdi o ruby'leri madem fırında ısıtalım. Şöyle 18 18 6 o koyalım şöyle. Bunlarla bir işimiz yok. Isıtsın madem. Şu evde aydınlandı. Ama gerçi meşale de koydum da ne bileyim.
Benim çok saçma bir şey oldu valla. Şu crafting'de kalmasın diye bunu da koyayım şöyle şuraya. Bunlar dursun hadi. Şunu birleştir. Şu meşaleler de kalsın yanında. Meşe odununa gerek yok. Deriyi koy. Bu etleri pişireceğiz şimdi. Sonra sonra sonra. Topraklar da kalsın. Kumları da pişireceğim. Bunları koy. Koy. Hadi pişmediniz mi? Şöyle biraz daha koyacağız o zaman. Ne koysak ne koysak şöyle. Koy gene 3 tane daha. Hadi pişin de kılıç yapacak şeye sahip olayım çünkü kule baskını yapacağım. Bir de set falan yapalım. Şöyleydi kılıç. Hı, tamamdır. Şimdi gelsin zombiler. Gene bitti, bitecek. O zaman ben de birkaç tane daha odun daha keseyim o sırada. Zaten böyle hemen dibimiz karşımız full odun zaten. Yatak yapmadım daha hala. Neyse yaparım yatakta. Yatağımı ne renk yapsam acaba? Şöyle kapatalım kapıyı. Onu düşünüyorum da şöyle şunları da alsak iyi olur. Ama baltanın canı gidiyor, o yüzden elle alayım daha iyi. Şöyle. Cam da yapacağımız için. Gerçi cam yapacağımız için dedim de cam yaptım da ben. Ama gene arkalara falan da cam yaparız. Belki, bilmiyorum. Tarla yaparsak gene tarlayı da ben camdan yapacağım. Öteki birinci sezondaki gibi. Bunları aldım, belki yatağı kırmızı yaparız çünkü. Mavi yapmak istiyorum da mavi renk bulamıyorum ya. Neyse. Buluruz belki şimdi. Şöyle kılıcımı elime alayım da tek atalım herkese. İyi güzel. Şimdi artı 10 saldırı hasarı var zaten bunda. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Ben biraz odun toplayacağım ve bir sonraki bölümde de şu kuleye gideceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.